Kendi öz ışığımı görüyorum. Kendimi başkalarının gözlerinden değil, kendi kalbimden tanıyorum. Kendimi sevgiyle görüyorum. Duygularımı ifade etmek hakkımdır. İç dünyamı keşfetmekten heyecan duyuyorum. Her gün biraz daha farkındayım. Ben bilinçli bir varlığım. Kendime güvenim her geçen gün artıyor. Kendi deneyimlerime sahip çıkıyorum. Hayatı kendi bakış açımdan deneyimliyorum. Kendimi küçümsemek yerine büyütüyorum. İçsel özgürlük benim doğuştan hakkım. Ruhsal yolculuğuma saygı duyuyorum. Kendi içimde barış inşa ediyorum. Duygularımı inkar etmiyorum. Kendimle uyum içindeyim. Kendi gücümü sahipleniyorum. Kendi iç sesimi bastırmıyorum. Gerçek benliğimi ifade etmekten mutluyum. Kendimle olan ilişkim her şeyden önemli. Değerimi başkalarına kanıtlamaya ihtiyacım yok. Ben biricik ve özelim. Kendime olan inancım büyüyor. İçimdeki sevgiye güveniyorum. Ben hem kırılgan hem güçlüyüm. Kendimi koşulsuz kabul ediyorum. Kendi içsel dengemi kurabiliyorum. Kendime verdiğim sözleri tutuyorum. Değerimi hatırlıyorum. Kendime inandıkça yol açılıyor. Benim için neyin doğru olduğunu en iyi ben bilirim. Kendimi kabullenmekten utanmıyorum. Benim duygularım geçerli. Kendi ışığımı bastırmıyorum. Kendimi yargılamadan dinliyorum. Kendimi fark etmek hayatımı dönüştürür. İçimdeki bilge sesi duyuyorum. Kendimle olan bağımı güçlendiriyorum. Kendime her gün yeniden bağlanıyorum. İçimdeki huzur merkezine ulaşıyorum. Kendi içsel yolculuğuma güveniyorum. Farkındalıkla yaşamak benim seçimim. Kendimle barış içinde bir hayat kuruyorum. Bu olumlamaları dinleyerek içsel gücüne